Merhaba arkadaşlar, Kripto Borsası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Terra Launch hakkında bir video çekeceğim. Başlamadan önce like atıp abone olursanız bir de videolarımdan ikisi haberdar olmak için bildirim zilini çanını açarsanız sevinirim arkadaşlar. Fazla uzatmadan konumuza geçelim istiyorsanız arkadaşlar. Öncelikle Hollywood komedyeni olan Martin Lawrence, belki tanıyorsunuz arkadaşlar. Ünlü bir Hollywood komedyeni ve oyuncusu arkadaşlar, tanıyorsunuzdur belki. Neyse, kripto paralar ile alakalı Twitter'da birkaç soru sordu arkadaşlar. Hangileri iyi, hangileri kötü gibisinden birkaç soru sordu arkadaşlar. Yani sorular sordu Twitter üzerinden. Launch kripto tarihinin en büyük dönüşten biri olacak yazan bir tweet'i ise retweetledi arkadaşlar. Bu Launch coin açısından güzel bir haber arkadaşlar. Kasıtlı olarak, yani bilinçsiz olarak yaptığını sanmıyorum arkadaşlar Martin Lawrence'in. Ve piyasadan az yok bilgisi, haberi vardır arkadaşlar. Launch'ın şu anda diğer coin'lere, altcoin'lere göre avantajı var arkadaşlar. Çünkü yakalamış olduğu bunun gibi reklamlar arkadaşlar Launch Coin çok popüler yapıyor. Zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Geçen haftalarda hatta videosunu da çekmiştim. Dünyada en çok ilgi gören kripto parası olmuştu. Bitcoin'i de geçmişti hatta, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, Martin Lawrence şu anda Twitter ile Launch Coin'e çok iyi bir reklam yapmış oldu. Çünkü zaten popüler olan Launch Coin şu an popülerliğine popülerlik kattı arkadaşlar. Ve uzun vadede Launch Coin için çok iyi bir şey arkadaşlar. Yani kısa, unutulmayacak bir coin oldu arkadaşlar. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.